Herkese merhaba. Bugün sizi alıp bir video oyununun çok daha derinlerine, gizli anlamlarına doğru akıl almaz bir yolculuğa çıkaracağız. Gelin, Prey'in bize asıl kendimiz hakkında neler anlattığını hep beraber keşfedelim. Şimdi, oyunun sonunda karşınızda böyle bir seçim çıktığını hayal edin. Herkesi öldür ya da kardeşinin elini tut. İlk başta kulağa ne kadar da absürt geliyor, değil mi? Yani sanki bir oyunda karşınıza çıkabilecek en siyah beyaz, en anlamsız seçenek buymuş gibi. Peki ya, ya bu kadar basit ve anlamsız görünen bu anın arkasında aslında çok daha derin, çok daha karmaşık bir katman yatıyorsa? Evet, ilk bakışta bu seçim hani klasik iyi kötü arasında kalmış, hatta belki de kötü tasarlanmış bir an gibi duruyor ama şimdi göreceksiniz ki durum aslında tam tersi. Çünkü işte kilit nokta tam da bu. Asıl mesele o son seçim değil. O anlamsız gibi görünen karar aslında siz oyuna başladığınız ilk andan itibaren devam eden çok daha büyük bir psikolojik testin sadece son veri noktası. Şöyle ki, oyunun hemen başındaki o kişilik testi var ya, hani çoğumuzun öylesine geçtiği, işte o aslında bütün bu deneyimin ana planıymış. Oyun size en başta bu dört tane soyut etik soruyu yöneltiyor ve muhtemelen siz de şu an zihninizde bu sorulara birer cevap verdiniz bile. Ama işin ilginç yanı şimdi başlıyor. Oyunun dehası tam olarak burada ortaya çıkıyor. Bu sorulara kelimelerle, yani şunu yapardım diyerek değil, oyun içindeki anlık kararlarınızla, yani gerçek davranışlarınızla cevap vermek zorunda kalıyorsunuz. Mesela meşhur tramvay problemi. Eminim duymuşsunuzdur. Kağıt üzerinde soyut bir denklem olarak bakınca cevap ne kadar da basit görünüyor, değil mi? İşte burada inançlarımızla gerçeklik arasındaki o devasa uçurumla yüzleşiyoruz. Teoride çoğunluğu kurtarmak için azınlığı feda ederim demek çok kolay. Ama pratikte gözünüzün önündeki, sesini duyduğunuz, tanıdığınız bir avuç insanı kurtarmak için dünyadaki milyarlarca insanı riske atma kararı bambaşka bir şey. O kişisel bağ basit matematiği bir anda alt üst ediyor. Ve işin en karanlık, en ironik yanı ne biliyor musunuz? İstasyonda yaşanan bütün o insanlık dışı deneyler tam da bu çoğunluğun iyiliği için mantığıyla meşrulaştırılıyordu. Bir avuç insanın feda edilmesi potansiyel olarak milyonlarca hayatı kurtarabilirdi onlara göre. Ve şimdi, şimdi sıkı durun. Çünkü tüm bu deneyimi bambaşka bir çerçeveye oturtacak o büyük ve sarsıcı gerçeğe geliyoruz. Bildiğiniz her şey değişmek üzere. Öncelikle şunu söyleyeyim, bütün o yaşadıklarınız, o verdiğiniz mücadele, o hayatta kalma savaşı, hepsi bir simülasyondu. Ve bu simülasyonun tek bir amacı vardı, acımasız, empati yoksunu bir uzaylı yaratığın, insanlığın en temel özelliği olan empatiyi öğrenip öğrenemeyeceğini test etmek. Ve son, en can alıcı darbe. Başından beri deneyin asıl öznesi, o empati kurması beklenen uzaylı yaratık, sendin.
Bu akıl almaz gerçeğin ışığında gelin şimdi oyunun olaylarına ve o baştaki saçma seçime yeniden bakalım. Çünkü artık her şeyin anlamı tamamen değişti. Oyunun bize aslında sorduğu o felsefi soru tam olarak şu. Gerçek canavar kim? Doğuştan empati yeteneği olmadığı için öldüren bir uzaylı mı? Yoksa bu yeteneğe sahip olduğu halde bunu hiçe sayarak korkunç zulümler yapabilen insan mı?
Oyunda asla unutamadığım bir an var. Tek suçu hükümete karşı gelmek olan eski bir kozmonotu bir test odasına kilitliyorlar. Adam yalvarıyor, kızıyla görüşme sözü karşılığında bir anlaşma imzaladığını söylüyor. Ama bilim insanları umurlarında bile değil. Sadece verileri okuyorlar ve odaya bir Typhon salıyorlar. Yaratık adamı yerken çığlıklarını duyuyorsunuz. Testin tek bir amacı var, yaratığın yaşlı bir bedeni nasıl kullandığını görmek. Bunu sadece yapabildikleri için yapıyorlar.
İşte bu yüzden o son seçim artık sizinle ilgili değil. Bu bir yandan inanılmaz bir şefkat gösterebilen, diğer yandan akıl almaz bir zulüm sergileyebilen insanlığın kurtarılmaya değer olup olmadığı hakkında verilmiş bir yargı. Oyun, teoride savunduğumuz değerlerle baskı anında yaptığımız eylemler arasındaki o uçurumu yüzümüze çarpıyor. Ben de bu çelişkileri iliklerime kadar yaşadım. Mesela çoğunluğun iyiliğini seçerim dedim ama istasyondakileri kurtarmak için dünyayı riske attım. Kaderimi kabullenirim dedim ama kaçmak için denemediğim yol kalmadı.
Ve oyun sizi işte bu son, rahatsız edici ve son derece kişisel soruyla baş başa bırakıyor. İnsanlığı kurtarmayı seçtim diyelim. Peki bunu insanlığa gerçekten inandığım için mi yaptım? Yoksa sadece ben de bir insan olduğum ve içimde bir yerlerde iyi bir taraf olduğuna inanmaya ihtiyacım olduğu için mi? Verdiğimiz kararların arkasındaki gerçek motivasyon nedir? İşte bunu biraz düşünmenizi istiyorum.